Değerli dinleyicilerim, anlatacağım bu olay iki bin sekiz yılında yaşanan Kütahyalı marangoz Cemil Hoca'nın başından geçen gerçek olaylardır. Hikayeyi onun ağzından anlatacağım. İyi dinlemeler. Anadolu'da görülen bir gelenek olarak el vermek günümüzde artık iyiden iyi azalmış ve bunu yapan kişilerin sayısı iki elin parmağını geçmeyecek kadar azalmıştır. Genellikle havas ilmi ve cinni bağlantılar ile yapılan bu ilimde tehlike yadsınamaz bir gerçektir. yirmi altı Mayıs iki bin sekiz. Yer Kütahya. Buralarda beni pek çok kişi tanır. Yaşım bir hoca için genç olduğundan hürmet göstermeyenler de yok değil tabi. Zaman zaman şehir dışından da insanlar yardım için gelir giderdi. Ben kendime asla cinci hoca denmesine izin vermedim. Allah'ın bize bahşettiği ilimleri öğrenip, uygulayıp elimizden geldiğince yardımcı oluyorduk. yirmi altı Mayıs iki bin sekiz günü de Kütahya Ağaköy'deki babamdan kalma evde bir hastayla uğraşıyordum. Daha küçük bir erkek çocuğuydu. Yaşı on, bilemedin on üç falandı. iki bin yıl küsür yaşı olan bir cin çocuğa rahatsızlıklar vermiş. Ailesi çocuğu gece fotoğraflara uzun uzun bakıp çığlık atarken yakalıyormuş. Daha sonrasında çocuk hızlıca evin kapısından fırlayıp ormana doğru kaçıyor, iki veya üç gün sonra da eve geri dönüyormuş. Bakır bir tepsinin üstüne çocuğun kanını damlattım. Anne ve babasının eline tutuşturduğum kağıtları işaret verdiğim zaman yakmalarını ve çocuklarını mümkün oldukça sıkı tutmalarını söyledim. Kağıtların külünü kanlı tepsiye döküp dualar okuduk. Yavru güçsüz kalıp bayıldı. Biz devam ettik. Çocuğun ailesiyle ve çocukla birlikte kendisine bulaşan mahluk-u ifriti çok şükür defettik. Cinin adı Uman'dı. Söylediği tek şey tekrar geri geleceğiydi. Durmadan, usanmadan tekrar geleceğini söylüyordu. Seans bittikten sonra ailenin babasıyla görüştüm. Oğlunuz bir süre rahat edecektir. Ancak dikkatli olmakta fayda var. Ayna, fotoğraf, açık pencere gibi yerlerden uzak tutun. Gece yalnız yatırmayın dedim ve uğurladım. Bahçemde misafirlerim vardı. Onlar da alışmıştı bu olaylara. Biri teyzem, diğeri teyze oğlum ve dayım bahçedeydi. Ben aileyi uğurladıktan sonra teyzem seslendi. Yardıma muhtaç birisinin olduğunu, eğer müsaitsen benimle görüşüp görüşmeyeceğini sormuştu. Allah misafirin başımızın üstünde yeri vardır teyzem. Söyle gelsin. Başına bir baş örtüsü ayarlayın dedim ve beklemeye başladım.
Odamda bekliyordum. Genççe bir hanım içeri girdi. Teyzem de kendisiyle beraberdi. Lafa ilk teyzem girdi. Oğlum, bu kızımızın adı Defne. Hatırladın mı? Dedi. Hatırlamamıştım ama yine de sanki tanıyormuş gibi gözüm bir yerden ısırıyor dedim. Defne konuşmuyordu. Teyzem devam etti. Küçükken hep oynar dururdunuz. Babanın arkadaşı Nasuh amcanın kızı Defne işte, dedi. Hayal mayal hatırlamaya başlamıştım. Çocukluğum Bursa'da geçmişti. Defneler de bizim oralarda otururlardı. Babam babası ile çok iyi arkadaştı. Teyzemle Defne de ayakta bekliyorlardı. Buyurun geçin oturun dedim ve sorular sormaya başladım. Defne okuyup psikolog olmuştu. Bilgili, akıllı bir kızdı. Anlatmaya başladı. Kardeşimi hatırladın mı? Adı Sedef. Sedef ondan beş altı yaş daha küçüktü. Biz Kütahya'ya taşındığımızda daha bebekti. Hatırladığımı söyledim. Defne ağlamaya başladı. Kardeşim çok kötü. Doktorlara gösterdik. Ben de bir şeyler yapmaya çalıştım. Ama olmadı. Düzelmedi. Beynine elektrikler verildi ama yok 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 deyip ağlamaya devam etti. Teyzem daha fazla konuşmasına fırsat vermedi. Sarılıp teselli etti ve lafa girdi. Oğlum, bir haftalığına falan Bursa'ya gidip şu kıza yardımcı oluverirsin değil mi? Dedi. Yaşadığım evin yanında bir de çiftliğim vardı. Oranın işleri aksasın istemiyordum ama tabii ki Defne yakınımız sayılırdı. Birer çay içip evin avlusuna çıktık. Defne'ye neler yaşadığını sordum. Anlatmaya başladı. Sedef çok akıllı, zeki bir kızdı. Üniversiteye yeni başlamıştı. Babam rahmetli olduktan sonra annem, ben ve Sedef hep üç kadın olarak yaşadık. Ama Sedef bir gün arkadaşlarıyla ayrı eve çıkmak istediğini söyledi. Değişik arkadaşları vardı. Bir gece saat iki üç gibi evimizin zili çaldı. Güvenlik kamerasından baktım. Gelen Sedef'ti. Garip yürüyordu. Kapıyı çaldı. Açtığımda üstünün başının kan olduğunu, ellerinin çiziklerle dolu olduğunu gördüm. Yüzünde bana yardım edin der gibi bir ifade vardı. Bir şey demeden olduğu yere yığıldı. Annem çığlık çığlığa Sedef'i kaldırıp hastaneye götürdü. Ben de Sedef'in evine doğru yola çıktım. Kapıyı çaldım. Kimse açmadı. Bendeki anahtar ile kapıyı açıp mutfağa yöneldim. Ev arkadaşı Neşe'yi bıçaklamıştı. Ne yapacağımı bilemedim. Polisi aradım. Neşe'nin yarası derin değildi. Binbir rica ve para karşılığı şikayet etmesini engelledik. Ama anlamamıştık. Sedef neden böyle bir şey yapmış olabilirdi ki? Neşe'ye sorduğumuzda cevaplamak istemedi. Biz de üstelemedik. Sedef'e sorup sormadıklarını sordum. Sorduklarını ancak Sedef'in bu konu açıldığında ağlamaya başladığı, nefes almakta zorlandığını söyledi. Çaylarımızı içtikten sonra teyzeme Defne'ye yatacak bir oda vermesini, sabah da yola çıkacağımızı söyledim.
Teyzem ve teyze oğlum benle birlikte kalıp yaşarlardı. Dayımın da evi yakınlardaydı. Gece olunca herkes odasına çekilmişti. Defne'ye kendi odamı vermiştim. Misafir odasındaki divan pek rahat değildi. Bizim oralarda geceler sessiz, sakin geçerdi. Sokaktan gelecek bir konuşma sesi bile net olarak duyulurdu. Gecenin sessizliğini yan odadan gelen çığlık sesi bozdu. Benim odamdan geliyordu. Çığlık atan Defne'ydi. Kapıyı tıklattım. Ses vermedi. Ancak nefes alıp verişini hissediyordum. Teyzem ve teyze oğlum da yanıma geldiler. Teyzeme içeri girmesini söyledim. Teyzem girdi ve geri çıktı. Yok bir şey evladım, uyuyor kız dedi. Çığlık sesini duyup duymadıklarını, eğer duymadılarsa onların niye uyandığını sordum. Sesi duyduklarını ama sokaktan geldiğini söylediler. Köylük alanda bu saatte kadınların sokakta olması görülmüş bir şey değildi. Ama yine de fazla üstelemek istemedim. Neyse, Allah rahatlık versin dedim ve uyumaya devam ettik. Sabah olmuştu. Teyzem avluda kahvaltıyı hazırlamış, teyze oğlum çiftlikten taze yumurta ve süt getirmişti. Defne de uyanmıştı. Dün gece rahat bir uyku geçirip geçirmediğini sordum. Çok teşekkür edip rahat uyuduğunu söyledi. O aşağı inip avluya oturmuştu. Ben de Defne'nin çıkmasını fırsat bilip odama girdim ve eşyalarımı hazırlamaya başladım. O an Defne'nin kolyesi dikkatimi çekti. Babil'den kalma, İranlı alimlerin kullandığı Şah Süleyman'ın sembolize edildiği bir kolyeydi. Kolyeyi yerine bıraktım. Bavullarımla birlikte aşağı indim. Kahvaltı edildi, ortalık toplandı. Teyzem ve teyze oğlumla vedalaşıp Defne'nin arabasına bindik. Kütahya'dan Bursa'ya gitmek epey yakındı. Defne konuşmaya başladı. Peki sen nereden öğrendin bu işi? Dedi. Ben babamdan el aldım dedim. Defne bu konulara az çok ilgi duyar gibiydi. Beni yanlış anlamanı istemem ama ben bu olayları biraz psikolojik görüyorum dedi. Eğer psikolojikse kardeşini neden iyileştiremedin diye sordum. Bilmiyorum dedi. Yakınlarda bir yerde durması gerektiğini söyledim. Nedenini sordu. Bir merhem yapmamız gerektiğini ve bunun için dağ çiçekleri ve ısırgan otuna ihtiyacımız olduğunu söyledim. E, aktardan da alabilirdik dedi. Isırgan otunu eğer bir cinle telepatiye geçme yolunda bir merhemde kullanacaksanız, otun sizi ısırmasına izin vereceksiniz. Sadece insanın canına can değdiren şeyler bu işte işe yarar. Arabayı yol üzerinde sağa çektik. Defne arabanın önünde telefonla konuşuyordu. Ben de çiçek topluyordum. Eğer biraz daha sabrederse öğle namazında kılmak istediğimi söyledim. Sorun olmadığını söyledi. Bütün bu görevleri hallettikten sonra tekrar yola koyulduk.
Öğle saatlerinde yolculuk bitmişti. Bursa'da Zeytinbağı denen bir sahil ilçesindeydik. Genelde kışları ve bahar ayları boş oluyordu. Bir uçurumun ucunda yerleşkeleri bulunan bir beldede genelde yazlıkçı insanlar yaşardı. Defne'ye annesinin ve kardeşinin saat kaçta eve gelebileceklerini sordum. Bugünü hastanede geçireceklerini, akşam eve döneceklerini söyledi. Arabayla sahile doğru indik. Defne bagajdan iki tane katlanır sandalye çıkardı. O denize bakıp sigarasını içiyordu. Ben de bilgi almaya çalışıyordum. Ailenizin düşmanı, hasmı kişiler var mı diye sordum. Öyle birisinin olmasının mümkün olmadığını söyledi. Biz dış dünyaya kapalı bir aileyiz. Bizi burada bile tanıyan insan yoktur, dedi. Kendi içinde bir aile oldukları belli oluyordu zaten. Evleri bir yalıyı andırıyordu. Hava kararmıştı. Etrafta fazla insan yoktu. O sırada bayırdan aşağı inen bir arabanın farını gördüm. Bu araba sizin olabilir mi Defne dedim. Evet onlar dedi. Araba yanaştı. Annesi ve Sedef arabadan indiler. Kız bembeyazdı. Gözleri anlamsız bakıyordu. Hepsiyle teker teker tokalaştıktan sonra Defne Sedef'in koluna girdi ve onu yukarı çıkardı. Ben annesiyle aşağıda kalmıştım. Seni hatırlıyorum. Demek büyüdün ve bu işlerde uzmanlaştın dedi. Gülümsedim. Bize yardımcı ol evladım, lütfen dedi. Elimden geleni yapacağımı söyledim. Defne, Sedef'i odasına bıraktıktan sonra yanımıza indi. Henüz eve girmemiştim. O sırada Sedef'in odasına baktım. Pencereden bana nefret dolu bakıyordu. Görmezden geliyordum. Ailesini fark etmesini istemezdim. Ben ona bakmadıkça o daha da sinirleniyor, cama vuruyordu. Sesi duyuyordum. O cama vurdukça sanki beynime cam kırıkları batıyor gibiydi. Hissediyordum ama belli edemezdim. Dilerseniz içeri geçelim dedi annesi ve eve girdik. Evin her yerinde bir kağıda yazılmış dualar, tesbihler, nazar boncukları vardı. Salondaki koltuklara oturduk ve konuşmaya başladık. Annesi anlatmaya başladı. Son bir aydır başımıza gelenler bizi mahvetti. Benim kızım buraların en güzel kızıdır. Herkes onu oğluna almak için sıraya girerdi. Ama o bu evden gitti gideli değişti. Bambaşka biri oldu. Sonra arkadaşını bıçakladı. Doktorlara götürdük. Psikologlara eve çağırdık ama düzelmedi, dedi. Peki bunlar olurken hiç sıra dışı bir şey oldu mu diye sordum. Annesi düşündü ve vücudunun belli yerlerindeki sanki dayak yemişçesine izler olduğunu söyledi. Tırnaklarının arasına sürekli çamur ve pislik çıktığını fakat odasının kapısını kilitledikleri için bunun mümkün olmadığını söyledi. Durum az çok anlaşılmıştı. Defne daha sonra yanıma oturdu. Bak Cemal, sana gerçekten güvenebilir miyiz dedi. Başımı sallayıp evet dedim.
Annesine C D'yi getirmesini söyledi. Bu neyin C D'sidir dedim. Sedef'in öğrenci evinin kamera kaydı olduğunu söylediler. Görüntüleri binbir zorlukla aldıklarını, ev arkadaşı Neşe'nin ileride şantaj yapmaması için sadece tek bir kopyaya düşürdüklerini söylediler. Görüntüyü izlemek üzere çalışma odasına geçtik. Görüntüler ürkütücüydü. Mutfakta çekilen görüntülerdi. Başta ortalıkta hiçbir şey yoktu. Daha sonra Sedef buzdolabını açıp sürahi çıkarıyor, kendisine bir bardak su koyuyor. Sürahi yerine koymak için tekrar buzdolabının kapısını açınca duraksıyor. Buzdolabının yanında olan pencerenin önüne gidiyor. Bir süre pencereye anlamsızca bakıyor. sıfır bir yirmi ikiden sıfır bir otuz altıya kadar. Daha sonra önce elindeki cam sürahi yere düşüyor. Bununla eş zamanlı olarak sürahinin yere düşmesiyle baktığı pencerenin camı patlıyor. Bu sesler üzerine Neşe mutfağa geliyor. Sedef'i cam kırıklarına basmaması için geri çekmeye çalışıyor. Ve Sedef onu yere ittirip çekmeden aldığı bıçakla arkadaşını bıçaklıyor. Aralarında bir süre itişme geçiyor. Neşe hareketsiz kalınca Sedef kapıyı kapatıp koşmaya başlıyor. Peki Sedef'in evi sizin evinize yakın mıydı diye sordum. Aralarının en az yarım saat olduğunu söylediler. Eve yürüyerek geldiğini söylüyorlardı. Ancak yarım saatlik bir yolu o halde yürümesi üstelik gece vakti imkansızdı. Bu işin içinde bir iş vardı fakat söylemek istemiyordum. Defne'ye topladığım çiçek ve otları getirmesini, annesine de evdeki bütün pencere ve kapıları kapatmasını söyledim. Öncelikle ona bunu yapan Şerli'nin ne istediğini öğrenmeliydik. Bütün dediklerim yapıldıktan sonra Sedef'in odasına çıktık. Kapının kilidi açıldı. Sedef yatağına oturmuş bizi bekliyordu. Az önce pencereden bakan kötü bakışlı kız gitmiş, yerine melek gibi bir insan gelmişti sanki. Sedefçim, bak sana yardım edebilmek için buradayız. Ne olduğunu anlat bize dedim. Annesine ve ablasına baktı. Onlar da onay verilmiş gibi başını sallayınca konuşmaya başladı. Önce geceleri kabus görerek başladı. Hep aynı kabusu görüyordum. Uçurumun ucunda kendimi görüyordum. Sanki benden iki tane varmış gibi. Aşağı atlamayayım diye kendimi tutmaya gidiyorum. Tutuyorum, başını çeviriyor. Onu görüyorum. Sedef ağlaya ağlaya anlatmaya devam ediyordu. O anlattıkça annesi ve ablası da ağlıyordu. Sonra birlikte uçurumdan aşağı doğru düşüyorduk. Önce ben düşüyordum. Ölüyordum ama yine de görüyordum. Başımın ucunda bana bakıp gülüyordu. Dişleri çok kirli, gözleri çok korkunç. Peki bu olanlardan sonra neler yaşadığını sordum. Gece yatağında yatarken evin içinde anlamsız çıtırtıların geldiğini söyledi. Günler geçtikçe bu çıtırtı seslerinin arttığını söyledi. Bir evde neden durduk yere çıtırtı çıkar ki diyordu. Haklıydı.
Daha sonra bu çıtırtı seslerinin konuşma seslerine döndüğünü söyledi. Peki o gece Neşe'ye saldırmadan önce neler oldu diye sordum. Tanımadığı ve korkunç bir sesin ona sürekli kaç bu evden dediğini söyledi. Durum az çok belli olmuş gibiydi. Annesinden hazırladığımız merhemi vermesini söyledim. Yazdığım sure ve duaları okumalarını, ayna ve cam yüzeyleri bezle kapatmalarını gerektiğini. Bütün bunlar halledildikten sonra merhemi eline döküp Sedef'e koklattım. Koklamasıyla beraber saldırması bir oldu. Yine o kız olmuştu. Tırnakları etimi koparır gibiydi. Kolumu sıkıyordu. Annesi ve ablası sureleri okumaya devam ediyordu. Decur, nevelime decur diye bağırıyordu. İbrani dilinde konuşuyordu. Musabbar kabilesinin olduğu aşikardı. O, kolumu sıktıkça ben tüpte kalan merhemi üstüne dökmeye çalışıyordum. Daha sonra bitkin düşüp yatağına yığıldı. Annesi ve ablası ağlaya ağlaya duaları okumaya devam ediyordu. Sedef'in burnundan ve ağzından kan geliyordu. Seansı bölmemiz gerekti. Defne'ye dönüp git kardeşini yıka dedim. Hızlıca alt kata indim. Annesi de peşimden geliyordu. Ne oldu kızıma diye sordu. Kızınızın bedenine giren cin çok tehlikeli. Onunla konuşmam gerek dedim. Bana boş evin en az kullanılan odasının hangisi olduğunu söylemesini istedim. Çatı katındakilere uzun zamandır kimsenin girmediğini söyledi. Hızlıca oraya çıktım. Dedikleri gibi burası uzun zamandır boştu. Cinler boş yerleri mesken edinirdi. Duvarda gölgeler çok hareketliydi. Odanın orta yerine çöküp dua okumaya başladım. Defne kapının önündeydi. O da bu olanları izliyordu. Bir cini çağırdığınızda her zaman geleceği söz konusu olmaz. Başarısız bir çağırmadan sonra alt kata indim. Sedef'i odasına çıkarmış ve iyice yıkamışlardı. Bu gece Sedef'i dinlendirelim. Yarın devam edeceğiz dedim. Saat geç olmuştu. Kalacağım odayı gösterdiler ve yerime çekildim. O sırada ilim kitaplarına ve daha önce başıma gelen vakaların kaydının olduğu dosyama baktım. Böylesi bir şerliyle ilk kez karşılaşmıştım. Gece herkes uykusuna çekilmişti. Ama benim gözüme uyku girmiyordu. O şey her neyse buralardaydı. Varlığını hissedebilirsiniz. Bir cinin yakınlarınızda olup olmadığı zaman zaman oldukça kolay anlaşılır. Evde anlamsız sesler duyuyordum. Sanki eşyalar kıpırdıyor gibi. Cinlerin enerjisi ve kuvveti vardı. Objelere dokunmayı severlerdi. Sanki odanın içinde birisinin beni izlediğini hissediyor gibiydim. Odadan dışarı çıktım. Evin içinde bir iki tur attıktan sonra bahçedeki tuvalete doğru yürüdüm. Eve bir de dışarıdan bakmak istedim. Baktığımda gördüğüm manzara yine aynıydı. Pencerenin önünde bana kin ve nefret dolu gözleriyle bakan Sedef'i gördüm. Başımı başka bir yöne çevirdim. Tekrar sinirlenmişti. Hızlıca cama vurdu.
Bu sefer vazgeçip gözlerine doğru baktım. Sedef'in gözleri değildi. O her neyse yine Sedef'le uğraşıyordu. Camları patlatırcasına yumrukluyordu. Sesleri duymuş olacak ki Defne'nin odasının lambası yandı. Yanıma doğru gelmeye başladı. O yanıma geldikçe pencere önündeki şerli geri adımlar atıyordu. Sonrasında gözden kayboldu. Ne oldu? Uyku tutmadı mı dedi. Gülümsedim. Yine vuruyor değil mi camlara dedi. Sık sık yapar mı dedim. Eğer o her neyse kardeşini bu evden çıkarmak istediğini, Sedef'i hastaneye götürürken bile korktuklarını söyledi. Bu sorunların hepsinin geçeceğini söyledim. Defne yine sigarasını yakıp eve baktı. Onu öldürecek misin dedi. Cini mi diye sordum. Evet dedi. Bir cini öldürmek Allah katında bir insanı öldürmek gibidir. Ayrıca onun da bir ailesi var. Bu bir kan davası gibi nesilden nesile gider dedim. Sustu. Havanın aydınlanmasına az kalmıştı. Sabah ezanı okunmuştu. Bu dakikadan sonra o şerli Sedef'i bir nebze de olsa rahat bırakırdı. Defne bir iki saat uyumaya, ben de namaz kılıp kitap okumak üzere odalarımıza gittik. Odama girdiğimde işler biraz farklıydı. Odada bulunan iki tablodan ikisi de duvarda ters çevrilmişti. Tabloların arkası gözüküyordu. Masaya bıraktığım havas kitabımın da yirmi altı, yüz yirmi altı, iki yüz yirmi altı ve üç yüz yirmi altıncı sayfaları koparılmıştı. Bu olaydan ne evdekilere ne de başka birisine bahsettim. Onları korkutup endişe vermek istemiyordum. Bunu yapan her kimse belli ki birisinin suretinde değil, kendi varlığıyla yapmıştı. Bu ev iman yönünden zayıf bir evdi. Kimsenin günahına girilmez fakat hissedilenler o yöndeydi. Kitabımı kaldırdım. Tabloları düzelttim ve kıbleye dönüp namaza durdum. Her okuduğum duada evin karşısındaki ağaçlardan homurdanmalar, çığlıklar geliyor gibiydi. Açık olan penceremden bu sesleri çok net duyuyordum. Cinler yatsı ve sabah ezanları arası evin içindeler. Bu vakitlerden sonra ise evin içine girmeleri zordur. Dışarıdan vesvese verirler. Pencereyi açık unutmak o an benim hatamdı. Ben namazıma devam ediyordum. Ben devam ettikçe penceremden içeriye taşlar fırlatılıyordu. Bunları yapan onlardı. Alnımda küçük bir yarık, kafamda bir şişlik vardı. Namazıma devam ettim. Alnımdan akan kanı seccadede görebiliyordum. Bitirdikten sonra pencereyi kapattım. Bu orman pek tekin değildi. O sırada Defne kapıyı tıklattı. Alnınıza ne oldu diye telaşlı bir sesle bağırdı. Telaş yapmayın. Yatağın köşesine çarptım, dengemi kaybedip deyip geçiştirdim.
Elimi yüzümü yıkamak üzere evin içindeki tuvalete gittim. Yine yapmamam gereken bir acemilik yapıp aynaya baktım. Şerlerin akıttığı kan onları kudurtur, azdırır. Aynaya uzun uzun baka kaldıktan sonra Sedef'in yüzünün belirdiğini hatırlıyorum. Sonrasında fenalaşmıştım zaten. Buraları pek fazla hatırlamıyorum ama bu evde bu kadar çok ayna olması beni rahatsız ediyordu. beş on dakika kendime gelmeye çalıştıktan sonra kahvaltıya indim. Sedef için odasına bir tepsi hazırlanmıştı. Annesi konuya girdi. Bu akşam için neler yapılacak diye sordu. Allah'a sığınıp elimizden geleni yapacağız. Kızımız sağlığına kavuşsun artık dedim. Umut verici konuşmak istiyordum ama Sedef'in durumu çok ilerideydi. Kahvaltı ederken Defne de geldi. Sedef'e yemeğini verdiğini söyledi. Durumunun daha iyi olduğunu söyledi. Gündüzleri hep iyi, geceleri bambaşka birisi o, dedi annesi. Defne'nin elinde dört yaprak kağıt vardı. Ben sormadan o söyledi. Bunları merdivenlerde buldum dedi. Kağıtları alıp baktım. Bunlar Havas kitabımdan koparılan sayfalardı. Üstünde kandan bir yazı vardı. Defne ve annesi korkarak bakıyorlardı. Bu dört kelime de İbrani dilinde yazılmıştı. Cinler kendi alemlerinde insanlardan çamur diye söz ederdi. yirmi altıncı sayfanın üstünde Minneş ey temul dehul yazıyordu. Evine dön çamur demekti. yüz yirmi altıncı sayfada üstünde El Hak Velladisti, buranın Allah'ı benim yazıyordu. iki yüz yirmi altıncı sayfanın üstünde İbrani alfabesiyle Defne ve üç yüz yirmi altıncı sayfanın üstünde ise annesinin adı olan Ayşe yazıyordu. Onlara bunların anlamını söylemedim. Bilmiyorum deyip geçiştirdim. Daha sonra telefonla hocalarımdan birisi olan Abidin hocamı aradım. Kendisine yirmi altı, yüz yirmi altı, iki yüz yirmi altı ve üç yüz yirmi altı sayılarının anlamını sordum. Geri dönüş yapmasını bekledim. Bütün bunlar olurken evde büyük bir sessizlik vardı. Akşamki yapacağım cin ile konuşma seansı öncesi son kez Sedef'in durumuna bakmak için yanına çıktım. Kıymetli dinleyicilerim, hikayemizin birinci bölümünün sonuna geldik. Hikayemizin finalinden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayalım. Hikayemizin final videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.